Video çekiyoruz. Bu arada Mira sen de söyle, Derin'le beraber çekiyoruz. Sen de açık.
Evet arkadaşlar, Derin'le beraber video çekiyoruz.
Bu arada Minecraft çekiyoruz.
Evet.
Ben alışkınım. Çünkü ben zaten çekiyorum.
Evet, biz nasıl şimdi odun kıracağız?
Kıracağız. Dur. Aa evet oraya. Ben şu altı aldım. Bence şu altı al. Hem çok fazla zıplamıyoruz, tamam. O zaman sen üstte al.
Dur. Benimki burada dursun. Hatta nereye koyayım biliyor musun? Uy. Lan.
Alamıyorum ben. Hı.
Şöyle. He? Tamam.
Tamam. Benimki de tamam. O zaman başlayalım artık.
Hadi. Bu odunu kırarak devam edelim.
Bu arada ağaç ev yapacağız. Çünkü bu bir seri olacak arkadaşlar. Bir şey diyeceğim. 84. bölüme gelmiş Exo Alperen. 84. bölümü de çekmiş Exo Alperen. Biz de 100 bölümlük bir seri yapacağız.
Aa. Ne diyor?
Ne oluyor? Cihazınızda Minecraft'ın dünyaları ve ayarları bu cihazda kaydetmek için kullanabileceğin alan neredeyse bitti.
<laughs>
Yeni. Ha, yani birkaç oyun silmen lazım. Hafızan küçülmüş.
Çık oyundan.
Lan. Kaybederiz burayı bak. Ha. Odin kit. Düşen ben ağacın tepesine çıkacağım. Hop. Hop.
Zor öldürdüm vallahi.
Creeper var yakınında.
Aa, papağan var. Papağan.
Yakınında bir Creeper var. Yakınında Creeper var.
Yo.
Hayır yok. Papağanlar onu gösteriyor. Sesini taklit ediyor. Miro yukarı bak. Sen nereye gittin? Ha dur yukarı bak şimdi.
Aşağılardayım gel.
Merhaba.
Creeper var bir yerlerde.
Ama ben acıktım.
Benim yemeğim var ki zaten.
Odun kır odun.
Ben kıramam. Benim halim mealim kalmadı.
Ya kır işte.
Ya
Artık yüzüm dolayım.
Neyse sonra video silirim. Ama bak. Onlardan mı kırıyorsun? Onlardan kırma. Diğerlerinden kır. Şunlardan kır.
Tamam o zaman özür dilerim odunlar.
Hemen odun.
Geri taktım. Aa, bunlar bana ne zaman geldi?
Kırdın ya daha demin. Şimdi karpuzlar. Sen neden kaldı daha demin? Sen daha demin odun.
Al.
Ha, iyi.
Al 3 tane oldu.
Sabah yapalım.
Bende de vardı. 3 oldu.
Saati 25.000 olarak ayarla.
Bir dakika lan, ben bunları karpuz çekirdeği değil sanıyordum. Bir dakika, bunlar karpuz çekirdeğiymiş.
Aa.
Ben daha yeni öğrendim. Sen?
Ben de. Karpuzun çekirdeği de varmış.
Hayır, oyunda.
Oyunda varmış. Oyun. He, çok da korkutucu. Oo, çok korktum. Ne oluyor lan? Helikopter mi geçiyor? <laughs> Tepemden. Ne? Odun kaldı yukarıda. Bak.
Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok.
Altıma odun koyacağım.
Odun koyma, ağacın şeyinden tırman.
Alınmıyor. Bıcık. Yukarıya çıkıp aldım lan. Yoksa alamazdım bunları. Şimdi altındaki odunları kazıyorum. Yavaş yavaş. Kimse yavaş kırsın.
Bu ben kırdım. O yüzden düştü.
Hayır. Kimse artık yani o kadar oy gibi kapatan kapıyı. Sana şey verdim. Odun.
Sağ ol.
Daha fazla toplayacağım ben. Panda buldum lan.
Bir şey olmaz.
2 tane hem de. Ben senden uzaklaşmadım. Sadece oralarda bir yerlerdeyim. Aa.
Yine ne diyor? Yine mi hafızam dolu?
Ya ne bileyim ben.
Tamam, o zaman hiçbir şey oynamıyorum.